Buradan sonra yön neresi olabilir küresel varlık fiyatlamalarında bunu konuşalım. G C M Yatırım Araştırma Müdürü Kudret AYYILDIR bizlere eşlik ediyor. Kudret Bey, e, hoş geldiniz programa.
Hoş buldum Meryem Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Elbette başlığımız belli. Ee, İsrail tarafındaki küresel piyasalarda hissedilen bu gerginliği biraz konuşalım istiyorum. Aslında bir anlamda da sanki çok da böyle agresif bir fiyatlama görmüyoruz demek de yeri. Yani panik yok ama bir endişe havası var piyasalarda. Bu gelişmeler nasıl yansıyor fiyatlamalara, nasıl yorumluyorsunuz? Genel anlamıyla e, genel bir tabloyu değerlendirelim. Detayına veriler üzerinden inelim.
Aslında piyasalarda son dönemdeki jeopolitik risk temasına yönelik vermiş olduğu reaksiyonlara baktığımız zaman hani burada birazcık daha işin traderların pozisyonlanmalarının da çok fazla a- e, ayrıştırıcı olabileceğini söyleyebiliriz. Örnek veriyorum, son dönemde altın, S and P beş yüz gibi varlıklarda bir doygunluk olmuş ve bir düzeltme ya da bir tepki hareketleri gündemimizi meşgul etmişti. Ama geldiğimiz bu noktada özellikle işte bazı bölümlerdeki etkiler, e, işin fiyatlama kısmında çok net bir şekilde görüldü. Nitekim dünkü, e, jeopolitik risk temasına ilişkin algı petrol altmış, e, Brent petrol yetmiş dolar üzerinde daha kalıcı bir görüntü oluşturmasına olanak tanıdı. Nitekim altın cephesinde de işte zirve bölgelerine doğru o düzeltmesinden sonra yeni bir hareket marjı oluşturdu. Klasik dolar endeksi aşağı yönlü bir reaksiyon göstermişti. yüz seviyelerinin altında bir hareketlilik görülemiyordu geçtiğimiz haftadan bu yana. E, dün biraz toparlanma eğilimi gördü. Bu da doğal olarak Euro dolar ve sterlin dolar tarafında da bir baskı unsuru oluşturdu. Yani aslında baktığımız zaman dünkü, e, jeopolitik risk teması aslında son dönemdeki finansal varlıkların trendsel faaliyetlerinin belirli düzeltme katsayılarını oluşturmasına olanak tanıdı ya da trend hareketlerinin tekrar gündemine, e, gelmesine olanak tanıdı. Bu açıdan da, e, bu tür zamanlardaki piyasa reaksiyonlarına dikkat edilmesi gerekiyor. Özellikle bu taraftaki, e, akışların, e, mevcut bütün genel dizayna, e, farklı bir konsept oluşturup oluşturmayacağını dikkatle takip etmek lazım. En azından varlıkların yönünü yorumlayabilmek adına.
Ee, gelecek veriler üzerinden biraz da konuşalım istiyorum. Bugün Amerika tarafında Eylül ayı A D P özel sektör verisi açıklanacak. Saatleri on beş on beşi gösterdiğinde burada doksan dokuz binden bir miktar yükseliş bekliyor diye bir önceki veriye göre. Haftanın verisi de tabii tarım dışı istihdam verisi olarak öne çıkıyor. Buradaki verilerden ne bekliyoruz? Fed'den yeni, yeniden yüksek bir faiz indirim ihtimali görüyor musunuz? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz süreci?
Şimdi tabii bu e, bir önceki toplantıda piyasaların istediğini alınan bir karar görmüştük. Yani elli baz puanlık bir faiz indirimi ile start verilmişti dört yıl aradan sonra. Nitekim istihdam rakamlarına baktığımız zaman çok ciddi bir e, soru işareti var mıydı? Bu gerçekten tartışmalı bir konu. Çünkü enflasyonla alakalı önemli bir e, görüntü oluşturdu ve istihdam piyasasına atıfta bulunan bir e, projeksiyonla ilerledik. Evet, işsizlik oranının üç sekiz, üç dokuz, dört, dört bir, dört iki, dört üç olarak devam eden bir kötümserliği dikkat çekti. Ama e, şu anki konjonktürde baktığımız zaman Fed'in elli baz puanlık faiz indirimlerine devam edebilecek bir seriye bağlama ya da bu tarz bir akışta ilerleyebilme ihtimali ben çok e, görmüyorum. Nitekim Fed Başkanı Powell'ın açıklamalarında da bunu izlemiş olduk. Ha tabii bu arada e, şimdi Ekim ayında bildiğiniz gibi Fed'in toplantısı yok. Kasım toplantısına kadar iki adet tarım dışı istihdam, iki adet işsizlik oranı, iki adet ortalama saatlik kazançlar, ilaveten iki adet de A D P özel sektör istihdam verisini görüyor olacağız. Tabii burada bir uyarımızı ya-, yapalım. A D P özel sektör istihdam verisi tarım dışı istihdamın öncü göstergesi olarak bilinir ama yüksek bir korelasyon taşımadığını unutmayalım. Yani bugün A D P kötü geldi, cuma günde kötü gelecek gibi düşünmemekte fayda var. Son dönemde baktığımız zaman, e, dün JOLTS verisi de geldi bu arada, beklentinin üzerinde geldi. O işsizlikteki o artış ivmesinde bir miktar baskılama oluşturacaktır. Nitekim işsizliğin de dört nokta iki, e, bir öncekine paralel bir beklentisi olduğunu da söyleyebiliriz. Yani genel, e, çerçevede tarım dışı istihdam ve işsizlik oranı bir önceki rakamlara paralel bir beklentiye şu anki piyasa konjonktüründe sahip. E, buradaki çok uç rakamlar, e, Merkez Bankası tarafında spekülatif anlamda bir beklenti oluşturulabilir. Ama ben Kasım toplantısında yirmi beş baz puan faiz indirimi denklemini bozabilecek kadar dramatik bir istihdam problemi, e, yaşayacağımızı düşünmüyorum. Ama tabii veriler geldikten sonra özellikle işte swap piyasasındaki fiyatlama reaksiyonlarını da incelemekte fayda var. Şu an yine bu-, biraz önce vurguladığım gibi bir önceki rakamlara paralel bir, e, beklenti söz konusu olduğunu söyleyebilirim.
Kudret Bey, katılımınız ve aktardıklarınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.